Bismillahirrahmanirrahim. Bir sohbet, bir görüşme ortamına görme arızalı bir adam giriyor. Bir şeyler soruyor peygamberden. Bir anda buz kesiliyor ortam. Kendini şehrin eşrafından bilen adam için çok münasebetsiz bir dalıştı bu. O abus çehresi yine çatlıyor. Elçi birçok nedenle rahatsız bir tebliğ fırsatının daha gitmesinden. Vahyin sahibi kitabında ölümsüz bir ders kılıyor bu sahne. Vahye karşı tevella cephesinden kalbi kör adamı ve görme özürlü aynı karedeler. Peygamberle görüşmeyi yanındaki aşağıladıkları insanları kovmasına bağlayan kibirli adamın eline aradığı ayrılma mazereti geçmiştir. Niye üzülsün, üzsün ki elçi? Bu sâil, hakikat öğrencisinin tezekkisi ne büyük imkanlara gebe, kim bilir? Kim bilir hangi dersler dolacak o sorusu olan kalbi görür adam. Hatırladıklarıyla kavileşecek insanlığı, nice yararlara donanacak bir nafi. Sahnenin müstahni adamına gelince, o güya varlıklı, hakikat yoksunu, mahza kör. Kendine sarf edilen onca emeği bir çırpıda hebaya hazır, nasipsizin teki. Tüm iyi niyetinle onu nice kereler yola çekmek için çabaladın da çabaladın ey elçi. Sen görevini yaptın, hidayet senin elinde değil ki. Arınmaya niyeti olmayan, arınmaya layık olmayan, arınmayacak, arınamayacak işte. Ama o canı gönülden senle olan değerlerle değerlenmeye koşan, o kalbi görür adam var ya, o pür dikkat, o haşyet sahibi erdemli adam, onunla, onlar gibilerle sohbet ne hoş. Rabbinin teveccühü onlara, onlar kullarım arasına girmek isteyenler. Bu mesajlar kesinlikle vahyin hatırlatma imkanı ile mücehhez. Dileyen, deneyen anlar onu. Onunla yükselir nice unutulmuş hakikatlere. Onu barındıran sayfalar en değerli sayfalardır sayfalar içinde. Kerim, mutahhar sayfalar çok yükseklerde. Yüksek sefirlerin ellerinde taşınan birer cevher. Kerim elçilerden kerim elçilere, iyilerden iyilere taşınan mücevherler. Ah o gururlu, gururunun batırdığı unutkan varlık, hakikati örtmeye kilitlenmiş insan. Nasıl da unutursun?
Bilmezden gelirsin bir hiçken seni, seni bir hiç mesabesinde gördüğün şeyden yaratan, dölleyici bir sudaki tohumdan yarattı insanı. Onun için maddi manevi bir sınav dünyası belirledi. Onu bekleyen bir süreç var şimdi önünde. Aşacağı yolları, geçeceği geçitleri aşılabilir, geçilebilir kıldı. Bir de bakarsın ki kabir durağında, defnedilmiş bile. Diriltmeyi takdir etmişse ki etti, o gerçekleşecektir. O müstahni insan, Rabbinin ondan istediği bir hayatı yaşamadan, yaşanmaya değer bir geçmiş bırakmadan geldi, kendisini buldu mahşerde. Önünde onu bekleyen gelecekten enstantaneler sunulduktan sonra dönülür bugüne. Ey mağrur insan! Şu yediğin içtiğin şeylere bir bak. Şu yağdıkça yağan yağmura, gökten boşalan sağanak sulara bir bak. Bak iyice çevrene. Toprağa çevir nazarını. Suyu emen toprağa. Tohumun karanlıklarda yol bulduğu yeryüzüne bir bak. Çatlar tohumlar, filiz verir toprak üstüne. Bir muhabbettir bitmekte olan. Üzümler, yoncalar, bak zeytine, şu hurmaya bir bak. Şu bahçedeki ağaçların ihtişamına bir bak. Meyvelerle dolu bostanlar, meralar dolu otlaklar, hepsi sizin için. Sizin hayvanlarınız için göğün suyu, yerin toprağı sebep, sebep kılınarak var kılınmadılar mı? O da ne dersiniz bir gün? Mevsimler dönüşür, bir sahne kapanır, bir başka sahne açılsın için. Öylesine büyük bir çığlık atar ki kainat. Öylesine bir sayha kopar ki insanın yüreğinden. Bir sahne, bir firar sahnesi, bir final sahnesi. Adam kaçıyor kardeşinden. Kadın kaçacak delik arıyor bacısından. O yanlış kişi, annesi, babası bir kavuşma sevincinde konu değil bugün. Onların yakasını tutup hesap soracağı korkusu içinde kaçıyor adam. Eşinden kaçıyor. Çoluğundan, çocuğundan tam bir kaçak şimdi. Tüm yanlışlıkların üzerine üzerine geldiği bir kovalamacı ortasında. Belki kaçtıkları da ondan kaçıcı. Herkes kendi telaşında. Kimsenin kimseye yardım olabileceği bir sahne değil bu. Bir telaş, bir telaş. Herkes meşgul, herkes faydasız. Bir de müstesna topluluk düşün. Yüzleri sevinçle parlayan insanlar. Ne telaş, ne korku. Sükûn içinde, esenlikle dolu, gülen çehreler. Büyük bir müjdeye mazhar olmuşluğun rahatlığı yansıyan simalar. Ya tersi? Ya toz toprak içinde vahyolmuş yüzler, mahvolmuş yüzler.
Üzerlerine sanki zifiri karanlık kapanmış vecihler. Kim onlar? Kim olacaklar? Kâfirler, facirler. Kimdir kâfirler, facirler?